Ekonomiyle alakalı vatandaşların görüşlerini alıyoruz.
Evet.
Ekonomiden memnun musunuz efendim?
Ekonomiden memnun olan varsa biz de memnunuz. Şu anda ekonomiden memnun değiliz tabii ki.
Var aslında memnun olan ama uzaya falan çıkıyoruz, hani aya gidiyoruz.
Şimdi öyle bir söylenti var. Mart ayından itibaren ekonominin şaha kalkacağını söylüyorlar ama artık ne kadar doğru bilmiyoruz. Göreceğiz.
Yapılan açıklamalar neden bu yönde efendim? Halk bu şekilde halinden pek memnun değilken yapılan açıklamalar biraz daha toz pembe oluyor.
Ya şimdi açıklamalara yani hiçbir hükümet tabii ki kendi şeyini, ekonomisini kötü göstermiyor. Herkes iyi gösteriyor. Bunlar da aynı şekilde iyi gösteriyor ama benim tahminim Mart'tan sonra ekonomi iyi olacak. Şaha kalkacağımıza inanıyorum.
İnanıyorsunuz yani.
Aynen.
Ne olacak efendim Mart'ta?
Şimdi biz Londra-Pekin hattına dahil olduk. Biliyorsunuz İngiltere anlaşma yaptı bizimle. Ben ondan çok umutluyum. Karşımızda da zaten Washington-Berlin hattı var. Ama ben İngiltere'nin bizimle boş yere anlaşma yapmadığına inanıyorum. Rusya gibi bir devleti bıraktı bizimle anlaştı biliyorsun. Onun için ben İpek Yolu da dahil bir de şunu düşünüyorum. Akdeniz'de petrolü ve gazı bulduğumuza inanıyorum. Ama şu anda bunun açıklamasını yapmıyorlar. Her şeyin bir zamanı var. Ben öyle düşünüyorum.
Ya bulunsa aslında açıklanırdı.
Bulunsa açıklanırdı ama şimdi Karadeniz'de buldu, ortalık velveleye verdi. Baksana hepsi toplandılar, tatbikat yapıyorlar. Ha bir şey yapamazlar. Tokadı yerler, o ayrı da. Ha ben hükümetin bu konuda akıllı davrandığını düşünüyorum. Her şeyin bir zamanı var diyorum. İyi olacak diyorum, iyi düşünüyorum.
Peki olası bir seçimde oyunuzun rengi ne olur efendim?
Ben 3 senedir seçimde oy vermiyorum açıkçası. Vermiyorum.
Neden?
Vermiyorum çünkü ben hiçbirine güvenmiyorum. Ya oy kullanmayacağım. Bundan sonra da kullanmayacağım.
Yine vermeyi düşünmüyorsun.
Vermeyi düşünmüyorum, hayır.
Vallahi abi fakiriz, şu an durumumuz yok.
Olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Yetimiz.
Yetim misin?
Ha yetimim abi. Anne baba hayattadır ama yaşamıyorum hayatı. Para yok.
Niye?
Niye para yok abi? Bak şimdi piyasaya düştük bak. Görürsen cahilleri görürsen bak piyasaya düşmüşsen.
Öğrenci misin?
Öğrenciyim abi.
Nasıl geleceği nasıl görüyorsun genç olarak?
Geleceği kötü görüyorum abi. Yani insanlara bakıyorum hayattan söylüyorum. Belki intihar edebilirim. Birazdan şimdi falezlere giderim belki intihar edebilirim. O kadar da yani.
Şimdi gençlerin birçoğu yurt dışına gitmek istiyor. Bunun sebebi ne?
Aynen ben de gitmek istiyorum. Almanya'ya gitmek istiyorum. Ama gidemiyorum. Neden diye bir sor abi. Para yok abi.
Para olsa gideceksin yani.
Ha, para olsa gideceğim abi.
O zaman buradan sesleniyoruz, sana para göndersin.
Nasıl? Aynen. Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Adım Emircan, soyadım Karamercan. Namım Eco. Nam yaptım biraz buralarda.
Ekonomiden memnun musunuz diye soruyoruz vatandaş olarak.
Ben memnunum, memnun olmayanlar düşünsün arkadaş. Benim bir şikayetim yok.
Niye abi?
Sen dünyayı bir gezersen, dünya ekonomisini göz önünde bulundurursan Türkiye'nin çok ülkeden çok daha iyi olduğunu anlarsın.
Hayır, onu biliyorum zaten de şey dediniz.
Hadi kolay gelsin.
Ekonomiden memnun olmak yani değiliz, memnun değiliz.
Neden efendim?
Esnafın durumu bitik. Bu korona da var ortalıkta. Ondan dolayı da biraz onun da şeyi oldu.
Yani yapılan açıklamalara bakarsanız biraz daha böyle toz pembe açıklamalar yapılıyor ama bilmiyorum işte yalnız esnaf kalmadı, kimseyi yalnız bırakmadık gibisinden.
Ya onlar kandırıyorlar milleti ya, onların hiçbir şeyi yok. Çarşıya çıksınlar da bir görsünler esnafın halini yani. Yani kötü tabii canım. Yani kapanan, diyorlar ki hiçbir yer kapanmıyor, her yer açık. Öyle bir şey yok ki, her yer kapalı. Çoğu yer kapalı. Millet batmış. Yani kötü.
Ay'a gideceğimiz açıklandı.
Ne zaman gidiyoruz?
2023'te.
Ya millet aç, çöplükten ekmek topluyor, yemek topluyor. Nasıl gideceğiz ya? Yani daha hiçbir çalışma yok, bir şey yok. Bunu şimdiden açıklıyorlar. İlk önce ekonomik sıkıntısı olan vatandaşlarımızın şöyle bir dertlerine bir derman olsunlar da ondan sonra bakarız o işlere, ay işine. <laughs> Kötü yani, durum kötü.
Peki abi, var mı bir mesajınız, eklemek istediğiniz bir şey?
Yok. Size de kolay gelsin.
Peki çok teşekkür ederim.
Ama söylenenler ve çarşıda, sahada, alandaki şeyler farklı yani.
Manipüle ediliyor diyorsun.
Alana çıksınlar. Biz her zaman alandayız, sahadayız. Esnafın durumunu görüyoruz, işçinin durumunu görüyoruz. İşsizlik artmış. Yani televizyonlardan çıkıp da böyle konuşması gibi olmuyor bu işler. Meydana çıksınlar, o zaman anlarlar Türkiye'nin halini.
Vallahi abi ekonomi çok kötü yani, iş yok, piyasa bitik. Şimdi <laughs> damat bey dedi ki şimdi dolar bazından maaş alıyorsunuz diyor ama yani bizim aldığımız her şey dolar üzerinden geliyor abi, adam bunu bilmiyor. Bilmiyorum ne yapmaya çalışıyorlar. Enflasyon %14 falan diyorlar ama yalan yani benim kendimce düşüncemce. Yani ben şu an işsizim mesela. Benim asıl mesleğim aşçılık ama ben aşçılık yapamıyorum.
İş bulamıyorsun.
Evet, iş bulamıyorum. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Nereye kadar?
Berat Albayrak da öyle demişti. Allah sonumuzu hayretsin demişti.
İşte Ekonomi Bakanı bunu diyorsa bizim ölmemiz lazım yani artık.
Peki baban nasıl sağlıyorsunuz geçiminizi?
Babam işsiz. Bizim, evet, babam da işsiz. İşsizlik ödeneği veriyorlar şu an ama o da nereye yetecek yani? Ben varım, annem var, babam var, kardeşim var. Okuyor bir de kardeşim. Allah'tan okullar açık değil ki masrafı yok ama sonuç olarak yani bir bilgisayar falan almak gerekiyordu. Tablet falan almak gerekiyordu. Bunları aldık ama işte bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin yani.
Peki geleceği nasıl görüyorsunuz bir yurttaş olarak?
Abi gelecek bu şekilde giderse bence daha da kötü olacak gibime geliyor. Yani hükümet böyle devam ettiği sürece bu iş yürümez abi ya.
Yok yani.
Aynen öyle abi.
Allah sonumuzu hayretsin tekrardan.
Aynen öyle abi.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğin bir şey var mı veya bir genç olarak iktidara bir mesajın var mı?
Vallahi abi iktidara mesajım çok demek istediğim şeyler var ama sonum Silivri'de alır diye korkuyorum yani.
Korkuyoruz tabii.
<laughs> Aynen. Çünkü ne zaman baştakilere bir şey söylesek genelde Silivri'yi buluyor yani.
Yani özgürce eleştiremiyoruz da diyor.
Aynen öyle abi. Özgür basın diye bir şey kalmadı yani. Baştakini eleştirince de suç oluyor ama kendi yaptıkları da görmüyor. İnsanları ne hale getirdi? Yol yaptım diyor, köprü yaptım diyor.
Abi o yolun köprünün parası ateş pahası. Yani ben İstanbul'da yapılan köprünün üstünden hayatımda geçmemişim. Benden vergi alarak kesiyor yani onun parasını. Bir de adam diyor ki şu kadar araba geçecek diyerekten şey yapıyor yani. Yapacak bir şey yok abi.
Peki haline memnun olanlar da var. Biz karşılaşıyoruz burada. Yani hatta haline memnun olmayan şükürsüzdür, şükür etmiyordur veya işte nankördür gibi söylemlerle karşılaşıyoruz biz. Bunu neye bağlıyorsun? Bu konudaki görüşlerin nelerdir?
Abi şöyle söyleyeyim sana. O arkadaşlar bir güvencesi var demek ki yani bir babaları var demek ki arkalarında. Yani bir at gözlü olur ya abi, şöyle önüne bakarsın sağını solunu görmezsin. Adam diyor ki onu yaptı bunu yaptı yol yaptı işte hastane yaptı bilmem ne yaptı. Teknoloji bu kadar genişledi. Abi zaten teknoloji genişlemeseydi bu adam bunları yapamazdı ki zaten. Yani başa bırak o değil başkası yani Bahçeli de gelmiş olsaydı zaten teknoloji günümüzde genişledi yani. Bu yapılacak bir şeydi zaten. Anladın mı? Yani başa kim geçmiş olsaydı yapacaktı yani bunu. Yolu da yapacaktı, bilmem ne yapacaktı. Ha, başka birisi yemeyecek mi? Yiyecek. Onlar da çalacak. Ama en azından bunun kadar çalmazlar yani.
Yok, memnun değilim.
Neden efendim?
Gidişat iyi değil.
Ay'a gidiyoruz ama.
Vallahi şuradan şuraya gidemiyoruz. Ay nasıl gideceğiz?
Gidilmez mi abi?
Yok ya, imkanı yok.
Niye abi insanlar genelde birçoğu böyle güvenmiyorlar, gülüyorlar hatta böyle söylediğimiz zaman.
Vallahi ne diyeyim sana yani ben zannetmiyorum ya, hiç imkanı yok. Yani ilk başta işsizlik bitmesi lazım. Yani baksana millet hep boş geziyor. Yani hiç çalışan var mı?
Yok, bir işsizlikle alakalı bir sıkıntı var evet ama işte kabul edilmiyor bu.
Yani
Bir de böyle bir durum var. İşsizlik azalıyor diye açıklanıyor.
yok ya, her taraf bitmiş durumda şu an. Zannetmiyorum yani.
Var mı peki efendim buradan bir mesajınız iktidara?
Yok sağ olun, zaten <laughs> boş yani, ne söylesem boş.
Hayır, kimse memnun değil ki.
Neden efendim?
Nedeni var mı canım? Yani.
Şimdi memnun olanlar da var. Kimse değil dediniz ama var, denk geliyoruz. Memnunuz diyorlar, uçuyoruz diyorlar. Hatta Ay'a gideceğiz falan işte onu söyleyenler var.
Ya onlara bakma. Onlar belli bir kitlenin adamıdır, öyledir yani. Değilse mümkün değil. Orta tabaka diye bir şey kalmadı yani.
Peki halk bu durumdayken neden yapılan açıklamalar çok toz pembe?
Ne diyeyim, bizim toplumumuzda farklı bir yapı var ya. Şimdi diyemeyeceğim şekilde iki yüzlü bir toplumuz biz.
Öyle.
Alkışlamayı, şakşakçılığı çok seviyoruz. Maalesef ki. Gelen giden herkese alkışlıyoruz yani.
Peki geleceği nasıl görüyorsunuz efendim?
Umutlanmak istiyorum. Umutlu görmek istiyorum, bakmak istiyorum. Geleceği çocuklarımız için, geleceğimiz için. Ama şu an hiç iyi değil işler.
Vardır illaki çocuklarınız. Şimdi yapılan bazı araştırmalar gençlerin, özellikle gençlerin imkan bulsa yurt dışına gideceğini gösteriyor.
Mutlaka var. Geneli öyle zaten yani beyin göçü devam ediyor bir şekilde. Biz yeniden kalkınabileceksek Atatürk dönemdeki gibi beyin göçünü dışarıya değil dışarıdan içeriye çekmemiz gerekir ki bir şeyler yapabilelim. Tarıma öncelik, hayvancılığa öncelik, insana, özgürlüğe öncelik. Bunlar olmadan olmaz. Maalesef öyle.
Doğru.
<laughs> İyi şeyler söyleyemediğim için üzgünüm.
Var mı? Yok, gerçekler bunlar.
Keşke iyi şeyler söyleyebilseydim.
Var mı peki mesajınız buradan iktidar olsun, sizi dinleyenler olsun bir şeyler söylemek ister misiniz?
İktidar önce uzaya değil insana yönelik bir yatırım yaparsa Uzay işi kendiliğinden gelir. Muhalefette daha diri, genelde ne bileyim pas veren değil, daha mücadeleci bir yapı sergilerse daha iyi olur. Sadece eleştiri üzerinden bir muhalefet iş değil yani.
Nasıl?
Memnun musunuz?
Yok valla memnun değil.
Niye abi?
Memnun değil.
Yani sebebi nedir?
Ne olarak ekonomi?
Yani ekonomiden memnun musunuz abi? Yani ne bu yani soru bu.
Ekonomi yani şu anda bir şey yok. <laughs> Yeni emekli oldum da bilmiyorum.
Yeni emeklisin.
Yeni emekli oldum.
Ya cebinizden haberiniz vardır abi. Hani geçiniyor musunuz? Yetiyor mu aldığınız para?
Vallahi geçinemiyorum. Geçinmiyorum.
Neden efendim peki?
Abi her şey pahalı. Şimdi şok marketlere, büyük marketlere giriyorsun. Kasa, rafta alıyorsun mesela bir ürün alıyorsun.
Evet.
5 milyon. Kasaya gidiyorsun 7 milyon, 8 milyon alıyor. Nasıl olacak?
Direkt zam gelmiş yani öyle mi?
Zam değil ama bizim Cumhurbaşkanı hepsi şey yapıyorlar diyor ya, şikayet edin diyor.
Güzel açıklamalar yapılıyor abi. Hani hayat güzel yani zam olmuyor diyorlar. Hatta uçuyoruz kaçıyoruz diyorlar ama.
Vallahi Allah bizim bu devleti başımıza eksik etmesin.
Niye abi?
Tayyip Erdoğan olmasa bizim işimiz yaş.
Niye abi?
Her şey abi zam, millet kendi kafasına zam yapıyor. Cumhurbaşkanımız sıkıştırıyor. Bütün marketlere ceza yazın diyor. Öyle bir şey vatandaşa hainlik yapmasınlar. Vatandaşımı incitmesinler. Her türlü şeye katlanıyor.
Pahalılığı marketlerle mi alakalı? Marketler yüzünden mi fiyatlar yüksek?
Vallahi hayat pahalı değil. Hayat iyi. Devletimiz herkese, olmayanlara da destek veriyor, olanlara da destek veriyor.
Emekli maaşınızın yetmediğinden bahsettiniz.
Ha, emekli maaşım yetmiyor canım, ben daha yeni oldum. Hala dur bakalım, durumuna bakacağız ne olacak. Daha yeni oldum. Bakalım hele ne olacak.
Ya ekonomik gidişten memnun olmak mümkün değil ama dünyada genel bir sıkıntı var. Amerika'da da öyle, İngiltere'de de. Yani güçlü ekonomiler de aynı şekilde. Zayıf, yapacak bir şey yok pandemi nedeniyle. İşte umudumuz pandeminin bir an önce bitip en azından eski normallere dönebilmek.
Şimdi evet pandemiden dolayı bütün dünyada bir sıkıntı var ama diğer ülkelere baktığımız zaman örneğin esnaflardan bahsedecek olursak esnafların birçoğu gerçekten de yani hatırı sayılır bir yardım aldılar hükümetten. Yani bizi de bir 500 bin lira arasında bir yardım sağlandı esnafa. Bu konuyla alakalı görüşleriniz nelerdir sizin?
Valla esnafa tam olarak şimdi ne kadar yardım verildiğini bilmiyorum. Hani haberlerden duyuyoruz ama yardımları. O 500 bin lira değil de 1000 lira galiba çalışanlara kişi başına verilen para.
Yani kira yardımı adı altında 500 lira 1000 lira arasında bir para verildi.
He. Esnafa kira yardımı olarak.
Yani esnafa verilen bir de kredi var yani hani yardım sayarsak onu.
He. Valla esnafın desteklenmesi lazım ama yani televizyonda izlediğimiz kadarıyla desteklendiği de söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz.
Tabii birazdan hangi televizyonu izlediğinize bağlı bu.
<laughs> Yani şöyle söylemeyi ben tercih ediyorum. Şimdi tabiat boşlukları kabul etmez. Yani sen çözüm odaklı politikalar üretemiyorsan hep böyle şikayet, ağız kültüründen Yani kendi hayal dünyada bir takım şeyler yapıyorsan, siyasi böyle manipülasyonlarla gününü geçiriyorsan, o boşluğu dolduran birileri oluyor. O da kendi politikaları neyse o. Küreselleşme dediğin ne zaten? Küreselleşme, köleleştirme, yoksullaştırma, ulus devletleri yıkıp hukukun ve kazanılmış bütün hakları ortadan kaldırma anlamına geliyor. Bunun karşısında kim ne yapıyor? Şöyle bir çevrene bak, muhalefete, iktidara, daha uçtaki, daha soldaki partilere. Hepsi kendi kuyusunda işte devrimcilik oynuyor, kimi Türk milliyetçiliği oynuyor, kimisi bilmem ne oynuyor.